Herkese selamlar. Saygılar, sevgiler. İnşallah herkes iyidir. Herkesin keyfi, gönlü hoştur. Biz de bugün ilk bizim adaların turunu yaptık. Bir adalara gelelim dedik. Bakalım ne olacak sabahları. Koyun yayılmıyor tarlalarda. Onun için gece adalar, gündüz de tarlalar. Şimdilik bir deneme yapacağız. Havalar serin olursa bu taktiği yapacağız. Bakalım ne olacak. Bizim eniklerin keyfi yerinde. 2 gündür arazideler. Onların keyfine diyecek yok. Bizim mera böyle. Burası Konya'nın Kulu ilçesi, Tuzgöl'ün kenarı. Geçenlerde bir sohbette birkaç tanıdık Kulu dedin mi çoğu insan bilmiyor Kulu'nun nerede olduğunu. Ama Cihanbeyli dedin mi herkes tanıyor dedi. Biz de onun için Kulu'da olsun, Cihanbeyli olsun aynı yerdeyiz. Öyle de yerimizi anlatabiliriz. Eniklerin bugün adaların ilk günü, oynamaktan ölecekler. Hoşlarına gidiyor buraların şey. Ama bizim buralar da bambaşka güzel. Başka isteyemem. Haber veremedim. Gelinlik giyerken.
Gözlerim dolmuş. Sevdiğim biri var diyemedim mi? Sevdiğim biri var diyemedim mi? Va xêla boxlî kulağa pîre. Ino hafta çederi ber sırtı o pesa. Buraları tanıyanlar için söylüyorum. Gece bu iki üç adada sabahlayacağız. Duruma bakacağız. Ot yok. Geldik gelmesine ama bakalım sabah nasıl varacağız. Değişiklik amaçlı geldik. Bir prova olsun, bir deneme olsun diye geldik. Bakalım nasıl olacak. Herhalde daha erken ada macerası. Ama sabahları koyun yayılmıyor tarlalarda, gece sabah. Ona çiğ mi diyorlar, çiğ düşüyor, ıslak oluyor toprak. Sap, o yeni çıkan yeşillik. Onun için koyun yayılmıyor tarlalarda. Koyun gündüz güzel yayılıyor ama gece sabah yayılmıyor. Islak. Ama buraya bakılırsa burada da koyun durmuyor. Koyun bir yere yapışmadı Mehmet. Hı? Ot yok. Nasıl sabahlayacağız? <laughs> Ya gece yarısı eve gideriz.
Dedim ki size, Rama abi, burada daha işte benim gidecek yerim iyi, şu durumum iyi.
<laughs> Bakarız. Olmazsa eve gideriz.
Şuna bakın, şu yere bir bakın size.
Ot çok maşallah.
Bir yeşillik çıkmış. Aynı yaz.
Buraya hiç yağmur düşmemiş ha.
Aynı yaz.
Buranın çimi bile çıkmamış. Çimler çıkmamış burada ya. O kadar ki buraya yağmur düşmüş. Çok ama çok az düşmüş.
Bunun en iyisi var ya. En iyisi ne yapacak? Şimdi bundan. Bundan bunu atacak. Bundan onu atacak. Bundan onu atacak. Yavaş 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 Mehmet amcanın evin doğru var ya. Şöyle davar salarız. Siz eve doğru gidin. Ben aynı devam.
Ha, senin plan çok uzun oldu ya.
Ya gece de uzun.
Ben tam istediği zamana yetişerim orada.
Bakalım ya, olmazsa tekrar aynı geldiğimiz yerden eve doğru gideriz. Sularız. Sonra oradan devam. Ya sabah yayılmıyor tarlalar.
Yayılmasa da tarlayı. Buna ne var? Vay ben 2 saat olar yürüyor.
Şimdilik öyle de birazdan yayılır. O mecbur ilk girdi mi adaya o başına kadar durmaz, yürür öyle. Başına girer. Döndü mü yere yapışır. Ya yerde bir şey yok.
Yerde yapılmıyor ne oldu?
Vallahi geldik gelmesine ama biz su içseydik ağzım kurudu lan. Ali amca bize et verdi, mahvetti bizi. Bizim Bozli'yi bir tut getir, Bozli, Bozli. Aa, bizim Bozli. Bizim Bozli böyle yapmazdı ama koşarak gittin, hayvan kaçtı. Normalde kaçmaz ya. Dün benle geldi. Sakin değildi hayvan. Hiçbir sıkıntısı yoktu.
Bu da kaçakmış.
Korktu senden Mehmet. Koşarak geldin, hayvan dedi bu ne?
Yine de
Şunu bir tutacaksın şöyle bir davara doğru. Beni çekme. Ben korkarım benden çirkinsin.
Çirkinliğimizi ya.
İçeri.
Evet, siz tetmezsin. Sizi görmesem tavuk görgenizi görüyordu.
Ha, gölge bir şey olmaz. Gölgeler korkmazlar. Beni gördüler mi korkarlar. Bak gördün mü, yayılmaya başladı. Mecbur yayılacak.
Karanlık çöktü mü gece yaşlı tepeye atarız, sabaha kadar orada oluruz.
Bir bineyim üstüne.
Bin.
Siz binin.
Sen bin sen.
Siz binin.
Video bitti mi binem sen şimdi bir bin. Video çekelim. Şuraya gidelim. Aslında oraya gitsek orada çay da yapardık ha. Durur ya durmayıp da nereye gidecek? O bitti artık. Ayrı yayılacak. Vallahi ot yok, bir şey yok. Vallahi de yok, billahi de yok. Yağmur yağmamış buralara ya. Buralara resmen yağmur yağmamış. Buralara bir damla olsun yağmur düşmemiş. Bakalım bizim olukta su girmiş mi, var mı, yok mu? Delik suyu gitmiş mi, kalmış mı? Bir göz atalım. Senin Halil amcan diyor orada su vardır diyor. Ya dedim ya, şimdi yağmur yağmamış ki su olsun. Şuraya bak, toz kalkıyor ya. Buralara hiç yağmamış ha Mehmet. O bizim oraya yağan yağmurlar buraya. Bak bak, bu namuslar nereye gidiyor? O hani orada şey vardı ya. Yo yo lan dayının bağırın orada koyunlar öldü, yaşlı bir koyun.
O şey biliyor, toprak biliyor.
Herhalde o kemik memik kokusuna gittiler. Ya da başka bir şey var, bilemezsin.
O lafın altı taş gibi olandır. Su da yok yok. Bunun altı böyle toprak kalkıyor.
Buna bakacağız. Da burada dediğim gibi yağmur yağmamış. Burada çim mim hiçbir şey çıkmadı. Toz kalkıyor. Oralara bir damla bile yağmur düşmemiş. Bir damla. Ne yapıyor enikler ya? Koşuyorlar, oynuyorlar pezevenk. Bir alışmadı bunlar ya. Bu enik büyütmek de çok mesele, biliyor musun? Bizim Bozu'yu da video alalım, o da meşhur olsun. Bu da yeni transferimiz. Bunu da bizim başka bir eşek vardı, bununla takas ettik. Gidiş.
Buralara bir damla bile yağmur düşmemiş Mehmet. Biz de diyorduk kışın buralarda idare ederiz. Buralarda nerede idare edelim, bir şey yok ki. Baharın yediği balyoz darbe daha duruyor. Dolu mu? <laughs> Yağmur yağmadı ki bir şey girsin. Yağmur yağacak ki dolsun. Ana kalk ekmek çekirne. Bunları biz bahar yapmıştım. Kuru değil mi? Burada bir damla yağmur yağmamış ya. Ya, ya. Kolum tutmuyor. Kolum bu şekil olmasaydı küre getirdik buralarda. Bu olukları sağlamlaştırdık, genişlettirdik. Ya da yeni oluklar yapardık. Ha. Yağmur yağsın burası çok su alır ha. Buraya bir ara girmiş tabii.
Şurada biraz
çok eski.
Hani burada yağmur düşmemiş mi? Şurada var ya.
Yo yo yağmamış. Buraya yağmur falan yağmamış.
Ta eski çöplerden kurak kalmış.
Ha.
Hangi çöpler burada bırakmış?
O Metin'in abisinin küreğiymiş. Dedim orada bir kürek de var. Aa o kürek benim kürek, ben bıraktım ona. Şu küreğe bak, ismi kürek. Kürek deme bin şey ister. Yani çöpe atsan çöp kabul etmez. Bu ne? Bu sen misin Mehmet?
Mamad'ın yine şeyleri o.
Senin mi?
He benim.
Bunlar da senin konservelerin.
He.
He. Aa, toz kalkıyor vallahi Mehmet. Sen gel ben dinle, biz geri eve gidelim.
Neyse bu tarafına geçme.
Yo yo, nereye gidelim? Bir şey yok. Toz duman. Kupkuru.
Yavaş yavaş.
Vallahi.
Evet. Yavaş yavaş gidelim. Hiç bu tarafa uğraşmayalım. Hayvan da aç kalmayalım.
Hava aç kalır.
Kendimizi rezil etmeyelim.
Ha.
En iyisi.
Oo, bizim köpeklere bak la.
Ta bura hatırlıyorsun mu? Şeyden su getirdim ben.
Ha.
Böyle ikimiz çay yaptık ya.
Orada hiçbir şey yok Mehmet.
Yavaş yavaş bile vurma geliyor.
Bir damla yağmur yağmamış ya. Biz keşke buraları önce bir yoklasaydık gündüz. Bir kontrol etseydik. Sonra gelirdik. Ya nereden bileceksin ya?
Gidecek dediniz, gel dedim Rabamına bir türlü gidelim. Olmasa ben bu yağmurda geldim oraya baktım dedim ay bu böyle olsa bu da aynısı.
Gel çıkaralım gidelim, gel gel. Şuraya başa kadar gelsin, gene geldiğimiz yoldan geri eve gidelim.
Yani dedim adam yani gidecek dedim. Yani gel dedim adam.
Ya en azından bir denedik, geldik baktık. Bir değişiklik oldu. Bir de sonbahardan adalardan bir video çektik. Bu da güzel bir video. Aslanlara bak lo. Bizim bu köpekler hepsi daha yavru. Bir de bunlar büyüdüm var ya. Bunların bir de büyüdüğünü düşün Mehmet. Aslan kaplan gibi olurlar. Bunlar büyüdü mü başımıza bela sokacaklar. Hep şikayet gelir bize. Köpeklerinize mukayyet olun. Köpekleriniz bize koyunu saldırıyor. Köpeklerinizi boğuyorlar. Bunları o zaman bağlayacağız, sırayla bırakacağız. Koyuna baktın mı koyun iyi yayılıyor Mehmet. Ha, biraz değişiklik oldu herhalde koyun için.
Yine de bir ok gibi o tarafa gider.
Gitti bile, geçti gitti.
Oradan döner ta oraya gider. Oradan bir türlü döner. Gelir gider, gelir gider.
Bir şey olmaz ya, sonra çıkar gideriz ya. Çıkar gideriz, evde gene bir su içer. Oradan da
Aynı da.
Ya işte bu sabah yayılmadı tarlalarda. Islaktı. Koyun bir türlü yayılmadı ama buraya da baktım, burada da Baharın gene iyiydi buralar ya. Şimdi hiçbir şey yok. Baharın gene iyiydi Mehmet.
Yani toz duman geldi, o pırtak geldi. Şeyler ortadan toplam gitti.
Buraya bir damla yağmur yağmamış ya. Toz kalkıyor buradan, şuraya bak. Bura mahvolmuş, mahvolmuş. Aa, da serverimiz çok hızlı bitti. 20 dakika olsun, videomuzu kapatalım. Bunları atmaya denerim ha. İyi olursa şimdi gider. Yani eve varıncaya kadar. Olmazsa eve gideriz, evden yükleriz bu videoları. Bir zamanlar bu tepeler ne kıymeti vardı, ne kadar ot vardı, yeşillik bol. Şuraya bak ya. Ya yumurta gibi soyulmuş ya. Hiçbir şey yok. Bizim video 20 dakika oldu. Bunu buradan keselim. Buradan herkese selamlarımızı iletiyoruz. Şöyle biraz yakın çekim alalım koyunumuzu. Böyle de baktın mı dağıldı mağıldı ama koyun bir şey yok ki. Oğlum, buradan herkese selamlarımızı iletiyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye.